İşte bugün dağa çıkacağız. O yüzden şimdi kahvaltı yapıyoruz. Çorba içeceğiz şimdi Poyraz'la.
Hı hı.
Sonra kavurmalı, kaşarlı, fıstık ezmeli bir dürüm yapmayı planlıyoruz. Umarım başarılı bir dürüm olur.
Çorbalarımız bunlar.
Çorbalarımız da
<laughs> Bir tanesi harika pil çıktı çorbaların. Tavuk çorbası ve domates çorbası. Domates çorbasında tavuktan daha fazla protein var nedense.
evet efendim. Evet. Suyumuz iyice kaynıyor. Burası da böyle bir yer işte.
Acaba ilk suyu kaynatan yapay zekalı kamera.
Alper Bey burada. İşte uyanamadık daha. Öyle suyun kaynamasını bekliyoruz sadece. Evet Poyraz Bey, ne yapıyorsunuz şu anda bize?
Ton balığı yanında lavaş kızartıyorum.
Bu yaptığınız şeyin ismi ne?
Ton balığı yanında kızarmış lavaş tortillası. Kavurma yapıyorum.
Oy.
Oy.
Poyraz Usta.
<laughs> Yeterli mi bu kadar? Bence yeterli.
Yeterli. Poyraz'da bu sabah şu karşıda görünen ve henüz daha ulaşmadığımız yere araştırmaya gideceğiz.
Evet.
Büşra ve Enderler en son şu Y şeklindeki daha ıslak olan bir küçük bir vadide araştırma yaptılar. Fakat onun arkasına geçmediler. Şu karşıda gördüğünüz kütle şu anda henüz araştırılmadı. Bugün Poyraz'la oraya gideceğiz. Ayrıca bize şu alanda gösterdikleri bir obruk var. Bayağı derin iniyormuş. Ama bugün ona sanırım vaktimiz yetmez. Biz araştırma alanının batı, kuzeybatı kesimini araştırmayı hedefliyoruz bugün. Bakalım bizleri neler bekliyor. Değil mi Poyraz Bey?
Evet, aslında dönüş için şöyle çılgın bir şey yapabiliriz Ümit ya.
Yapabiliriz söyle.
Bak şu aradan geleceğiz. Şu bizim şey mağaraya ulaştık mı? İlk bulduğumuz mağaraya ulaştıktan sonra buradan direkt çıkabiliriz kamp alanına arkadan dönmeden.
Olur.
Tamam.
Zirveden de gelebiliriz arkadan. Yani şöyle gidip arkadan gelebiliriz.
Evet, şurası da bak, o zirveler de güzel duruyor.
Evet çünkü...
Ufak görünüyor böyle bakınca, yani çok küçük görünüyor. Hadi başlayalım ya.
İyi. Evet, şimdi son bıraktığımız noktadan biraz daha ileriye gittik. Poyraz'la beraber ilerliyoruz. Burada tabakaların duruşu biraz daha dike yakın konuma geldi. Ve derin lapyalar, çatlaklar görmeye başladık. Böyle bir dolinle karşılaştık. Bu dolinin içinde en dip noktasında bazı deliklerinden çok ciddi bir soğuk hava geliyor. O yüzden potansiyeli var. Fakat dibi taşlarla tıkalı. Şöyle görece biraz geniş bir su yolu var kendisinin etrafta.
Eğer başka yerlerden mağara bulamazsak buranın da diğer dolinler gibi, büyük dolinler gibi aşağıdaki sistemlere bağlama ihtimali var. Esinti geldiğini söyledi ve biraz daha derine inmek için şu anda taşları kaldırmaya devam ediyor. Sonuç nedir?
Ya taşla tıkalı gibi.
Okey. Soğuk hava mı geliyor?
Oynuyor içeride taşlar, çok gevşek.
Hı.
Bir de elimi bambamladım.
Hayırlı olsun. Şimdi bu dolinin yamacında şöyle bir tane çatlak var. Bu çatlaktan taş bir 5 metre kadar gidiyor. Dolinin dibinde bir tane delik var. Delikten de taş 2 metre kadar gidiyor. Fakat inip bakmayacağım. Zaten belli. Diğer dolinler gibi tıkalı. Fakat aşağıdan kayaların arasından taşlar gındırlanmaya devam ediyor. Şimdi şuradaki çatlağa bakmaya gideceğim. Umarım bir şeyler çıkar. Evet. Şimdi yamaçtaki gördüğüm şaftın içine girdim. Çatlağın daha doğrusu. Burada çok büyük bir kar kütlesi var. Görünüyor. Bu kamp için çok güzel oldu. Buradan rahat bir şekilde kar alınabilir. Serin hava zaten geliyor. Zaten o da karla alakalı. Şuradaki delikten belki devam etme ihtimali var. Şöyle bir çatlak kanyonvari bir yapının içindeyim. Taş hafif gındırlanıyor. Şu ilerideki deliğe attığımda orada kara saplanmış demin. Fakat şu kayanın arasından, hemen soldaki kayanın arasından delik devam ediyor gibi. İnip bakmadan buranın kaderini bilemeyeceğiz gibi duruyor. Güzel bir mağara oldu. Şu an yine bir dolinin yamacında bir delik gördük. Serinlik geliyor mu Poyraz?
Geliyor tabii. Dipte kar var.
Dipte kar varmış ve burada bir delik var. Diğerlerine göre büyük bir delik. En azından bir 3-5 metre inilip oradan bakılması gerekiyor. Şu an gördüğünüz gibi altındaki kayalar bayağı iyi oynuyor.
Ümit oynatma, dur dur. Sakın oynatma, dur.
<laughs> Tamam.
Burada yok olurum.
Sabitim. Tamam, orada bir çarşak var.
Evet.
Buraya da inilmesi gerekiyor. Güzel.
Kar.
Şu an Poyraz'ın olduğu yerde iki tane dik çatlak şeklinde mağara var. İkisi de 20 metre kadar gittiğini söylüyor Poyraz. Ve ikisinin de dibinde kar var. Şu an garip bir şeyler yapıyor orada. Evet. Bu sefer gındırlandı ve 50 metre kadar gitti. Poyraz heyecanla bir taş daha atıyor. Ne oldu Poyraz? Niye geride kaldın?
Çantam patladı.
Bakayım. Şakuli gitti mi yani şimdi?
Yok, <laughs> bu üçüncü patlayışı.
Bu şekilde çıkabilecek misin zirveye?
Dengelemeliyim bu şekilde. Ve bak şu an çantayı kolayca da çıkaramıyorum üstümden öyle. Oh, bu ne?
Bunlar böyle çatlaklar işte.
Daha devam ediyoruz.
Buradan şuraya çıkacağız. Arkasından şöyle dolanacağız. Şu zirveye çıkacağız. Poyraz hemen şu ağacın arkasında tırmanışa devam ediyor. Bu zirveye çıktıktan sonra batıya doğru yolumuza devam edeceğiz. Ve Poyraz da geldi. Buraya çıkana kadar çok fazla bir mağarayla karşılaşmadık. Karşılaştığım mağaralarda 5 metre, 3 metre hep toprak ve taşla tıkalıydı. Umarız zirveye doğru daha farklı mağaralar çıkar. Şu anda neredeyse zirvenin bir 20 metre altındayım. Yol boyunca tabakaların eğimi doğrultusunda çökme dolinleri görünüyor. Fakat onlara tek tek girme imkanım yok şu anda. Buraya çıkarken normalde asıl yüzey alanı geniş olan yer sağ taraf olduğu için sağdan çıkmamız gerekiyordu. Fakat Poyraz yol yok diye sol taraftaki kolay yolu tercih etmek istedi. Umarım buluşabiliriz. Burada Suğla Gölü gözüküyor arka tarafta. Evet, tekrardan Poyraz'la buluşmayı başardık. Günün anlam ve önemi bu oldu bence.
Evet. Bir ara buluşamayacağız diye korktum, çok söyledim sana. <laughs>
Ben de sana söyledim bayağı içimden.
Evet, ben de çok söyledim. <laughs> Ne biçim yoldan gidiyor, sikeceğim öyle yolum olur diye. Çoban oyuncağı da var.
Ümit ne yaptın buraya? Ümit çantamdan su akıyor.
Hadi be. Ah.
Çabuk çabuk.
Zirveye çantamızdan dökülen su.
Tüm böcekleri topladı buraya, bir anda canlılık geldi.
Evet.
Uğur böcekleri de çalıdan bir anda çıktı. Yani bir hayrı oldu o suyun.
Şimdi zirvenin hemen arkasında bulunan dolinin içindeki çatlaklar çok umut vaat etmişti bize. Buradaki ilk deliğin önündeyim. Buradan bir taş attığımda çarpa çarpa yaklaşık bir 20-30 metre kadar gittiğini duydum. Yine aynı tarafa denk getirebilir miyim? Olmadı. Küçük taş gitmeye devam etti. Evet, girişi bir hayli zor olacak. Bayağı temizlenmesi gerekiyor. Yani duyduğunuz basamak basamak en az bir 20 metre gideri var buranın. Şimdi şurada bir delik var. Şurada bir delik var. Şurada bir delik var. Arkamda da bir delik var. Burada attığım bir taş çarpa çarpa bir 10-15 metre kadar gittiğini duydum. Harabe kayaların üstüne çıkmadan hemen ortasında da bir delik daha gördüm ve burası devam ediyor. Bu şekilde bir 10 metre kadar. En az bir 10 metre gidiyor gibi duruyor şu anlık. Araştırması bir hayli zor olacak buranın. Burası da gidiyor, şaşırmadık. Nereye, nasıl gittiğini anlamak için taşları atmak zorundayım.
Gidiyor. Biraz daha da ileri atalım. Bu tarafa doğru gidiyor sürekli. İleriye de atsak. Yani buraya en az bir 50 metrelik iple inmek gerekiyor. Şu kayaların üstünden. Poyraz'ın attığı yerde devam ediyor. Geçmesi zor bir arazi fakat bu zorluklar karşısında bize güzel şeyler çıkaracak gibi duruyor. Evet. Zamanımız azaldığı için bu dolinin içine ve karşı zirveye çıkmadık. Geldiğimiz zirve arkada. Şu kayaların çevresi umut vaat ediyor. Karmaşık bir yapı var. Umarım tıkanmadıysa mağara çıkma ihtimali yüksek. Buranın arka tarafı zaten araştırma alanının bittiği yer oluyor. Bu sırtın diğer tarafı. Bu faaliyette ancak buraya kadar gelebildik bu kısımda. Şimdi biraz daha güneye ineceğiz. Güneyden tekrardan doğuya doğru, kamp alanına doğru devam edeceğiz. Tabi bu rota üzerinde daha önce geçmediğimiz için, kamptan kimse geçmediği için yine keşif amaçlı bir geçiş olacak. Poyraz önden patika buluyor, yol açıyor. Ben de güzergah gösteriyorum. O da ona göre patika ayarlıyor. Seninle konuşuyor galiba.
Yok, birbirleriyle konuşuyorlar.
Şimdi şöyle bir dolinin
Manzarayı çek, manzarayı.
iç kısmında tıkalı bir mağara var. Hemen onun yamacında ise iki tane delik görünüyor. O delikler en az bir 5 metre gidiyor ama devamını bilmiyoruz. Enerjimizi de oraya inmek için harcamak istemiyoruz. Zaten rotamızın dışında kalıyor. Fakat not düşmek için. Şu an aşağıda birkaç tane delik görünüyor. Fakat inmedik. Arkadaki kütle henüz araştırılmadı. Orkun abilerin de geçmediği bir yer. Bizim bulunduğumuz yerin arka tarafına da henüz geçmedik. Kamp alanı ne yazık ki çok uzakta olduğu için yaklaşık bir 6-7 kilometre kadar uzakta. Oraya bu zorlu arazide tam saatine dönebilmek için şimdiden yola koyulmamız lazım. Bir dahaki sefere kampı daha yakın bir yerlere, karlıklara doğru atarsak buralar daha detaylı bir şekilde araştırılabilir diye düşünüyorum. Ve muhtemelen karşı taraftan onlarca mağara çıkma potansiyeli duruyor.
Şuradaki kütle de aynı şekilde. Arazi çok güzel. Şu anda tepeden gördüğümüz çatlağın yanına geldik. İçi karlı. Oldukça soğuk bir esinti var. Üst tarafı böyle. Evet, şuradaki delik ufaktan devam ediyor gibi ama beklediğimiz kadar çıkmadı. Evet, çok fazla kemik var. Poyraz geliyor. Yolumuza devam edeceğiz. Oy.
Şimdi durdu.
Evet, bir 15-20 metre var en az. Güzel. Evet. Şu an geçmemizi zorlaştıran çok fazla sayıda lapya ve mağara var. 20 metrelik boşluktan üstünden atlamak zorunda kalabiliyoruz. Her biri potansiyel olarak devam ediyor. Taş attığımızda 10 metre, 15 metre, 20 metre kadar gittiğini gördük. Fakat hepsine tek tek bakamıyoruz. Bu bölgeye bir gün bütün olarak bakılması gerekiyor. Bu lapyalı bölgeye. Muhteşem bir yer. Umarım buradan kolaylıkla geçebiliriz. Orkun abi ve Alper'in yürümüş olduğu rotanın üstünde şöyle bir çökmüş alan, içinde bir mağara gözüküyor. İçinde kar var. Kenarları boşluk gibi ama bakılması gerekiyor. Muhtemelen belki Orkun abiler de bakmıştır diye inmiyorum. Evet. Şu an kamp alanına doğru giden sırtın yamacında şöyle bir kaya yığıntılarının arasında yatay bir mağara buldum. Bu yatay mağaranın içindeki şu solda gördüğünüz çatlaktan taş attığımda bir 10-15 metre kadar gittiğini duydum. Oranın biraz genişletildiğinde devam etmesi olasıdır. Bugün 17-18 kilometre yürümüş olabiliriz. Yani şehirde bunu yürüsek sıkıntı değil ama
Burada bile ayaklarımı mahvediyordu yani. Hani.
zaten ayaklar mahvoldu. Bu Poyraz'ın ayakları.
Ayakkabım tabanları da
Aha da burada benim ayaklarım.
Bir de ayağın kendisini düşün. Plastik bu böyle görüyorsun. Ah.
Abi çok fazla mağara bulduk. Aşırı mağara bulduk.
Sıkıldım artık. Hep aynı abi, 20 metre artık kesmiyor.
Şimdi kamp alanına gideceğiz. Bakalım diğer ekipler ne yaptı. Bugün kaç litre suyla yola çıktık biz?
6'dan fazlaydı. 6'ydı ya da.
Evet, 6'dan fazla litre suyu bitirdik. İçeride bitirdik. Bitirdik, her şeyi bitirdik. Şimdi devam edeceğiz. Şehre ince makmek yapacakmışız. Poyraz öyle söylüyor. Gel.
Boomer gibi tutuyor. Yeri çekiyor.
Şöyle yapalım. Konsey toplanmış.
Ben bu parayı Ender abi. Ender abi. Ben bu parayı sana vereyim. Senin borsacı.
Para muhabbeti oluyor hala.
Yok abi o zaman aynı hesabı koyarsa bir, ben onun takibini yapamam. İki, vergi var abi. Ondan sonra bir de bu parayı nereden buldun muhabbet. Hoş geldin.
Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk abi.
Evet, nasıldı?
Oy.
Var mı bir şeyler?
Abi kötü haber var.
Çok, çok kötü abi.
Çok kötü haber abi.
Oh.
Neyiniz patladı?
Ayakkabılarımız patladı. Baksana şuraya. <laughs> Abi.
Dizlerimiz patladı.
İyi hadi geçmiş olsun o zaman.
Ay.
Abi size yani çok fazla mağara bulduk.
Ha?
Çok kötü bir haber bu. <laughs> Çünkü çok fazla mağara.
Ama çok çok fazla mağara abi.
Abi
Derin var mı abi potansiyel?
Abi 20 metre var, 40 metre var, 50 metre var.
çok fazla. <laughs>
Yani hani tek seferde 100 metre giden yok.
Niye size diyorsun ki?
Ne?
Bakma.
Niye size diyorsun ki?
Yani hepimize.
Tamam işte hani.
He, yani kendini niye
Ya
Aspeg için.
ayırt ediyorsun ki
biz şu an
Aspeg için.
anlamadım.
avdan gelmiş gibi hissederiz abi kendimizi. Öyle düşün hani. <laughs> Sırtımızda mağaralarla geldik buraya.
Süpermiş. Anasını satayım. Niye burada yok peki? Burada da buldun mu?
Abi ileri gitmemişsiniz ki siz. Hemen şuradan dönmüşsünüz.
Nereden dönmüşüz ya? Sen nereden gördün benim kesin?
Şuradan. Abi sizin devam ettiğiniz, yani siz eğer devam etseydiniz bizim bugün gittiğimiz yerlere çıkacaktınız. Orada yani onlarca mağara var. Biz artık hani video çekmekten, fotoğraf çekmekten sıkıldık, bıraktık yani en sonunda.
Gene bize patladı görüyor musun?
Ya bazı yerlerde artık mağara çıkmasını istiyoruz. Çünkü mağaraların üstünden atlayarak geçiyoruz abi. Hani orası gerçekten gerçekten giden gelmezler orası ya.
Evet abi bir yer vardı, mağaradan yürüyemedik.
Yani hani
Ufak bir giden gelmezler bulduk orada ve hani kabus gibiydi abi.
Bunlar yiyor bize ha.
<laughs> abi videoların hepsi var.
Kabus gibiydi.
Gösteririm birazdan tek tek. Yani
Aç yarıştırın abi.
Uzun gideni var mı peki?
abi, yani tek seferde hani öyle çok fazla giden yok.
Gideceğini düşün.
40 metre, 50 metre. Çok fazla karlık bulduk. Yani bir daha kamp atacaksak o karları kullanabiliriz.
Oradan.
Çünkü o tarafa en az bir ay ayırmak gerekiyor.
O zaman 2 gün kar. O zaman seneye
Var bir tane
Var var, çok var.
iki kamplı gideceğiz.
dolinin içinde ama o şey var ya, Y şeklinde dere
Birinci kampı burada atarız.
Abi bence burada kampa gerek yok ya.
Buradan da kamplı oraya gideriz.
Ya o taraf bayağı büyük potansiyele sahip.
Ama sen
Ne kadar uzaklıkta?
Alan var mı?
Ya düz alan buluruz ya. Böyle bir alan bile yeter yani sonuçta kamp için.
Yok, kamp için şey var, o Y bir tane akan dere vardı ya, Çomar Dere. Onun obrunun oraya kamp atabiliriz ama sadece riskli olacak bu sefer de. Şu anlık tek en iyi kamp alanı o geliyor benim aklıma.
Ama çok karlık var.
Onun dışında bir tane 50 metre giden mağara bulduk zirvede.
Çok mağara var.
O bayağı ümit veriyor bize yani.
Aa evet, zirveye çıktık. Zirvenin arkasında.
O bence merkez ilk araştırılacak mağara burada o yani. <laughs>
Evet.
50 metreyle başlıyor.
Peki arka taraftan daha mı kolay, buradan mı daha kolay oraya ulaşmak?
Ama içinde kar var öyle bayağı bir. Karla tıkanma ihtimali de var yani ama
Abi buradan hiçbir şekilde kolay değil ya. Yani buradan en zor yerden gidiyoruz şu anda.
Arka taraf daha mı o zaman?
Ya bizim her kamp burada değil de orada olsaydı biz hani 2-3 saatte vakit kazanıp başka yerlere de giderdik.
<laughs>
Gidemedik. Ya bitiremedik alanı. Çok küçük bir alan dolaştık aslında.
Bizde su yoktu sabah. Suya gidildi genelde. Benim ayağım şişti. Zaten dururken. Kimse bir yere gidemedi yani.
Abi nasıl ya? Biz de ümitle geliyoruz buraya.
Vallahi.
Utandım.
Mağara döşediniz.
Ne mağarası?
Neden?
Nerede mağara? Ben görmedim.
<laughs> 3 tane koordinat attım abi gece. Sen soruyordun VGS 84 mü, ED50 mi?
Biz 7,5 litreyle gittik ya.
Gitmediler. Zorlamadım abi, ne yapayım.
Of.
<laughs> Bir şey yetmedi su.
Sizin gibi genç lazım bize.
Aşağı indiler.
Biz tırışka, biz yok yani. Tık tık tık.
Neyse videoyu durdurayım. <laughs>